Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Arkadaşlar yeni bir bölümümüzle birlikteyiz. Bu bölümde sizlerle bebek ejderha saldırısı yapacağız.
We're gonna need more barbarians.
İnşallah güzel bir saldırı olur. Videoya geçmeden önce şunu söyleyeceğim. Şimdi ben bunu baştan başlatacağım arkadaşlar. Bu hesap baştan başlıyor zaten. Diğer hesap yok. Bazı arkadaşlarımız baştan başlayınca server'ın nasıl olacağını istemiş. Nasıl görünüyor onu istemiş. Ben de yapacağım. Tamam diyoruz ve server'a başlayınca işte bunları soruyor. Tamam diyoruz. Adınızı soruyor. Elmaslar gördüğünüz gibi full. Adımı Arda George yapacağım ben. Bir dakika. Evet. Arda George yapıyoruz. Yaptık. Şimdi böyle şansa bir şey verecek işte. Kupa verecek. Mesela diğer hesapta kupamız altındı. Yani altındaydık. Şimdi ustadayız. Benim bir kez Titan'daydı. Efsane yok. Niye yok bilmiyorum. Ama ustadayız şimdi. Böyle en iyi klanlara girince de kapıyor. Evet arkadaşlar, neyse videomuza geçelim. Ad değiştirmek bir özellik var mı? İlk önce bir ona bakayım. Yani köy binası varmış yani. Neyse ben bunu köy binasını falan fullleyeyim ve bebek ejderha saldırısına geçelim. Evet arkadaşlar, fullledim ben hepsini. Gördüğünüz gibi bebek ejderhalar. Burada 50 tane bebek ejderha var. Dilerseniz saldırıya geçelim. Şöyle yapıyorum. Öylesine bir köy bulacağım. Evet. Şişme kale geldi. Hadi bakalım. Buraya 50 tane bebek ejderhaya gireceğiz. Pardon pardon. Büyüyü almayı unuttuk. 5 tane öfke büyüsü alacağım. Kabul et diyoruz ve böyle tekrardan yapalım. İkili dumanlı namlu. Evet, burayı da alacağız arkadaşlar. İnşallah güzel bir saldırı olur. Şu taraftan saldırmayı düşünüyorum. Hadi bakalım. Ama orada hava savunmaları var. Her yerde var ama. Neyse. Saldıralım arkadaşlar. Bakalım bebek ejderha yüzde kaç fullleyecek. Şöyle bebek ejderhaları salalım. Hadi bakalım. Şöyle sesini de açayım biraz. Evet, bebek ejderhalar gördüğünüz gibi hareket ediyor. Şöyle bir öfke, şöyle bir öfke. Bir de şöyle bir öfke. Of, güzel oldu. Tamam, devam. Şuraya bir öfke atmak istiyorum. Bir tane öfkemiz kaldı. Evet, %44 yaptık şu an. Şöyle bir öfke basayım. Öfkemiz bitti. %60 yaptık. Fullleyeceğiz gibime geliyor ama şuradaki hava savunması bizi zorlayacak. Bakacağız. Hadi bakalım.
Evet, az kaldı. Fullleyeceğiz. Bence fullleyeceğiz arkadaşlar. Fullleyeceğiz gibime geliyor. Hadi. Evet be. Fullledik arkadaşlar. Saldırımız burada bitiyor. Bir tane daha mı yapsak acaba? Yok ya, bu kadar iyi. Neyse arkadaşlar, bu bölümün sonuna geliyoruz. Daha çok böyle bölümlerden istiyorsanız kanala abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayın. Yorumda da belirtirseniz sevinirim. Hangi askeri istiyorsanız arkadaşlar yorumda belirtin, yazın. Ben de ona göre videoyu çekeyim. Neyse, kendinize iyi bakın. Allah'a